Ay, nasıl video çekileceğini bile unuttum yani. Kaç hafta geçti? üç hafta, dört hafta oldu. Video çekmedim. Ama haftalar sonra <laughs> sonunda karşınıza çıkabildim. Şu anda bile ne şöyle diyeyim, o kadar üşengecim ki. Yani böyle yattım durmadan falan. Ondan sonra ne yapsam ne yapsam dedim, videoyu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Bayağı bir kararsız kaldım. Dedim ki en sonunda çek ya bunu, hani yarın Mart'ta bitiyor zaten. Bu videoyu artık çek dedim kendime. Çünkü aşırı üşeniyordum. üç haftadır video çekmiyordum. Hani bayağı uzak kaldım herkesten. Dedim ki artık yeter. Bunu bir bırak ve adam akıllı videoyu çek dedim kendime. Videomuza başlıktan da burada böyle thumbnail diye geçiyor. Thumbnail diye. Tam. Ben bunu niye söyleyemedim? Thumbnail. Thumbnail diye geçiyor. <laughs> Videoda resmen unutmuşum nasıl video çekileceğini, nasıl konuşulacağını hepsini. Evde yalnızım şu anda zaten. Hava buz gibi. Evde yalnızım. Seçim için arkadaşlarım memleketten gittiler. Tek başımayım. Delireceğim yani. Ne yapıyorum bilmiyorum cidden evde. Mesela ben üç dört yıl önce memleketimdeyken, yani lise zamanımdayken üç dört yıl önce şeydi. Evde kimse olmadığı zaman tüm halıları kaldırmıştım. Bu tekerlekli sandalyeler var ya, şuraya şuraya resmini koyarım. Onunla evde böyle oturduğum yerden bir yerden bir yere durmadan gidiyordum falan. O derece delirmiştim. Yani mesela duvardan kendimi itiyorum böyle ayağımla, diğer tarafa falan gidiyordum. Öyle bir delirme noktasındaydım evdeyken. Burada şükür öyle bir şey olmadı. Delirmedim. Kitaplarım var gerçi, onları okurken az buçuk bir, bir şeyler olabiliyor da. Neyse. Thumbnail'dan da gördüğünüz gibi bugün sizlere Mart ayında neler okudum onu göstereceğim. Onları anlatacağım. İlk önce bir şey söylemek istiyorum. Eskisi gibi o Ağustos ayında ya da Ağustos'tan ne önce ne gelir? Temmuz. Temmuz ayında ya da Haziran ayında, hangisi bilmiyorum. Öyle yirmi beş kitap okumuştum. Şurada çıkar. yirmi beş kitap okumuştum. Öyle bir mükemmel bir sayıda kitap söylemeyeceğim. Çünkü bilen bilir. Ben dertleşme videomda onu da buraya koyarım. Dertleşme videomda demiştim ki artık kitap okumayı bırakıyorum. Yani <laughs> bir kitap kanalı olarak düşünsenize. <laughs> Bu bir kitap kanalı ve ben kitap okumayı bırakıyorum. Yani çok saçma bir şey. O zaman arkadakilerin ne işi var falan diye. Neyse, ben o kitap okumayı azalttım. Yani bırakıyorum dediğim de buydu. Yani azalttığım seviyede şurada normal bir insan okuduğu seviyeye geldi. Ve normal bir seviyeye geldim diyelim. Ve okumalarım az. Yani öyle artık yirmi kitap, otuz kitap göremeyeceksiniz. on kitaba ulaşırsam o çok iyi ya falan derim artık.
Şimdi Mart ayında okuduğum kitapları göstereceğim size. En başına ilk okuduğum tarihten kronolojik sıraya göre anlatmaya başlayacağım. Bilgisayardan bakıyorum bu arada. Memlekete götürdüm çünkü kitapları. Ya taşımıyorum. Şurası mesela doldu. İlk sıra doldu. İyi güzel böyle gözüküyor yani video için. İ- ikinci sıra da iyi güzel. Yani Hasan Ali Yücel falan var. Kapitaller var burada. Kapitalleri okuyamıyorum hala. O da çok kötü. Cemal Süreya çok severim. Alt taraf böyle tümden doldu. Dedim ki artık memlekete götüreyim. Yeter bura doldu yani. Götürdüm ama hala gördüğünüz gibi geri bir daha kitap getirdim. Okuyayım diye falan. Ama memlekete götürdüm bazen. Bazıları yanımda. Öyle size anlatacağım. İlk kitabım yedi Mart'ta okumuşum. Bunun hikayesini biliyorsunuz zaten. Eski videolarımı izleyenler, beni sevenler bilir. Hocam işte ben dört ortalama yapmıştım bölümde. Oha yani falan diye. Şurada var <laughs> o da. Oraya, oraya koyuyorum yüzsüzlük. dört ortalama yaptım. Yani ortalamada da işte en fazla dört var. Yani dörtte dört ortalama yaptım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Ondan sonra işte tweet atmıştım ya, hediye etmek isteyen kitap hediye edebilir tebrik amaçlı falan diye. Bu da spoiler şey, spoiler değil, alttan böyle subliminali veriyorum hani <laughs> dört ortalama yaptım. Takdir edebilirsiniz falan, hani adresimi yazayım ya şurada şöyle küçük çıksın falan diye. Ondan sonra hoca dedi ki işte ben sana iyi bir güzel kitap hediye edeyim, ne istiyorsun falan. Ben dedim hocam dedim. Yani bölümde hoca kendisi. Koskoca üniversitede. Dedim siz daha iyi bilirsiniz. Benim aptallık olur şey yapmam yani. Sizden kitap istemem aptallık olur işte şu kitabı alın falan diye. Siz bildiğiniz iyi olanı bana yapın. Ay, ekrana bakmıyorum değil mi? O da kötü artık. Kilo da almışımdır diyebilirsiniz yani. Kaç ay geçti. Bir ay olmuştur. Bir ayda kilo almışsın da diyebilirsiniz. Ben üzüleyim, bir depresyona gireyim. Bu arada depresyona girmiyorum bu arada. Söyleyeyim ben. Ciddi ciddi hayatım çok güzel geçiyor. Çok mutluyum. Bir yerden bir sıkıntı gelsin bekliyorum. Neyse kitap anlatayım. İşte hoca bana dedim ki hocam siz alın yani. Benim söylemem ya da size işte şu kitabı alın demem aptallık olur. Siz daha iyi biliyorsunuz. En iyi kitap hangisi, en güzel kitap hangisi. Daha, daha iyi bilirsiniz dedim. O zaman hoca da iyi tamam dedi. Ay, e, birkaç hafta sonra bana mesaj attı. Ömer hadi odama gel şöyle böyle kitabını vereceğim falan diye. Gittim odasına sohbet ettik. Bana efsanevi bir kitap hediye etti. Hemen şöyle yapayım sihirbazlık. Burada. Dünün Dünyası diye bir tane kitap. Stefan Zweig'in kitabı. Kitap çok ama çok iyiydi ve kitapta ben bazı soruların cevaplarını buldum. Bana o kadar işime yaradı ki kitap. Yani tam bir tane sorunla ben cebelleşiyordum. O sorunun ardından o kitap soruma cevap oldu. Sorunuma cevap oldu. Yani ben çok sevindim. Kitabın konusu ne derseniz Stefan Zweig'ı biliyorsunuz. Modern klasiklerde çok fazla kitabı çıkan birisi ve hikayeleri çok meşhur. Niye? İşte çok kısa kitapları, elli sayfa ve çok güzel. Herkes de okuyor. Çok popüler oldu. Popüler kültüre mal olan birisi aslında Stefan Zweig. Ama bu kitabı diğerlerinden farklı olarak otobiyografi. Yani nasıl otobiyografi? Kendi hayatını anlatıyor ve bu üç parçada anlatıyor kendi hayatını. Birincisi savaş öncesi dönem. Yani işte Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nı gören birisi Stefan Zweig biliyorsunuz ve intihar etti. Bu bir spoiler değil <laughs> bu arada.
Savaş öncesi dönemi anlatıyor. İşte lise hayatını anlatıyor. Lisedeyken nasıl ve çok şaşırtıcı bir seviyede entelektüel açıdan çok doygun bir lise hayatı yaşıyor kendisi. İşte ilkokul hayatı, şiirlerle uğraşıyor, romanlarla uğraşıyor, edebiyat, sanatla çok iç içe. Kendisi ve çevresi de öyle. Ardından Birinci Dünya Savaşı oluyor. Bu dönemi anlatıyor. O geçirdiği buhranları anlatıyor. Ardından yeni bir işte Birinci Dünya Savaşı bitti, hadi ya bir mutluluğa eriştik gibi bir şey oluyor ki bu kişi de Stefan Zweig vatanı olmayan birisi. Ee, yani kendini öyle adlandırıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra boşluk oluyor. Diyor ki artık iyi kurtulduk falan. Sonra tekrar da İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Bu olayları anlatıyor ve İkinci Dünya Savaşı'nda bitiyor kitap. Ee, kitap evet güzel bir kitap. Ve ben on puan verdim. Ona direkt inceleme çekeceğim. Şöyle söyleyeyim. Ona bir kitap incelemesi çekeceğim. Ayrıca o cebelleştiğim sorununun cevabını bulduğum için onunla ilgili bir kitap şey video çekeceğim ayrı. İki tane video çekeceğim bunu. on puanlık bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim size de şimdiden. Yani videoyu izlemenize gerek de yok demeyeyim. <laughs> Videoyu da izleyin yani daha çok anlatırım. Kitapta benim cebelleştiğim sorun işte şuydu. Yani Stefan Zweig'in belli bir memleketi var diye. Burası işte Avustralya ya da Almanya. Ardından bir kökeni de var, Yahudi. Ardından savaş oluyor ve oradan ayrılıyor, başka bir yere gidiyor. Sonra oradan ayrılıyor, başka bir yere gidiyor. Savaştan hep kaçmak istiyor. Daha çok uzaklaşmak istiyor ama Hitler'den hiçbir zaman kaçamıyor tabii. İntihar etmesinin nedeni de bu. Orada kaçamaması. Tüm bu olayların içerisinde ben ne diyorum ki işte hani bir insan vatan olmadan nasıl yaşayabilir? Ya da işte kendini dünya vatandaşı olarak adlandırmasının arka planında yatan nedenler nedir? Bunları araştırıyordum ben. Bu sorunlarla cebelleşiyordum. Ve evet cevabını bu kitapta buldum. Yani milliyetçilik, e, hümanizm, antimilitarizm bu gibi başlıklar altında, bu terimlerin altında bunların hepsini açıklayan ve gerçekten de sizi aydınlatan bir kitap oldu. Bu yüzden bu kitabı tavsiye ederim. Ardından on altı Mart'ta ben bir tane kitap okudum. Bu kitap e, Kitap Ağacı diye bilen bilir belki, yani başka şehirlerde var. Kitap Ağacı diye bir kitap buluşması var. Ben o kitap buluşmasına gidiyordum. Ve orada yeni kitap seçildi. İşte yeni seçilen kitap da Gün Olur Asla Bedel'di ve Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi kitabıydı. Gün Olur Asla Bedel'i şurada çıkar. Benim Gün Olur Asla Bedel'i okudum ve Gün Olur Asla Bedel'i benim eskileri hatırlatan bir şeyim oldu ya. Anım çok böyle hüzünlendim. Onu anlatayım size. Lise, e, ilkokul dönemlerimde altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıfta benim bir tane hocam vardı. Gönül Hoca. Buradan kendisi şu anda ne yapıyor bilmiyorum. Anayım kendisini burada. E, kendisi bize çok çok iyi kitaplar söylerdi. Yani şöyle düşünün. Çok kaliteli bir okurdu kendisi. Yani her zaman hayran kalmışımdır. Ve çok kaliteli kitaplar okuduktan sonra bizlere yaşımıza göre okumamız gereken kitapları söyleyen birisiydi. Ve şunu söyleyeyim, yani benim o zamanlar okuduğum kitapları şu anda insanlar şey olarak okuyor ya, çok kaliteli kitapmış falan diye yirmili otuzlu yaşlarında insanlar okuyor. Yani düşünün, ben onu ilkokul altıncı sınıfta okuyordum. Öyle kaliteli kitaplar, öyle okunması gereken kitapları söylüyordu. Cengiz Aytmatov da onlardan biriydi. Cengiz Aytmatov direkt söylüyordu zaten. Belli bir kitabı değildi.
Ve Cengiz Aytmatov'un ben bazı kitaplarını okumuştum. Bu Gün Olur Asra Bedel ise okumamıştım. Hoca önermişti de niye okumadım bilmiyorum. Başka kitaplar okudum ben o ara falan. Ardından dedim ki artık bu kitabın okunma zamanı gelmiş. Kitap buluşması var. Ve ben kitabı okumaya başladığım zaman ilkokul altıncı sınıfa gittim. O günkü anılarımı, o zamanki anılarımı hatırlamaya başladım. Böyle geçmişle bir ilişkim oldu ve gerçekten de bu beni hüzünlendirdi. Yani çoğu zaman zaten geçmişe dönmek, geçmişe yolculuk yapmak biraz hüzünlendiricidir kimine göre. Yani bana göre öyle geçmişe gitmek hüzünlendirici, o eski dönemleri hatırlamak. Bu kitap da öyleydi ve ben bu kitaba verdiğim puan bakalım kaçmış. Büyük ihtimal on puan vermişimdir. dokuz puan <laughs> vermişim. Bu kitaba ben dokuz puan vermişim. dokuz puan vermem art-, arka tarafında yatan neden nedir? Onu bir düşünelim. dokuz puan verdim çünkü kitabı tam olarak mükemmel değildi. Yani nasıl mükemmel değil? Ben on puan verdiğim kitaplar var. Ya bu kitaplar hayran olduğum kitaplar. Ya böyle bir kitap nasıl yazılır falan dediğim türden kitaplar var. Ve o kitapların yanında ben bu kitaba on puan verseydim ayıp olurdu. O yüzden dokuz puan verdim. Ve kitap neyi anlatıyor? O da güzel bir soru. Ee, kitabımız bir adamın gün olur asla bir de işte bir gününü anlatıyor. Kazakistan'daki bir adamın. Ee, ve bu bir gününü anlatırken de arkadaşı ölüyor. Arkadaşını bir mezarlığa gömmeye gidiyorlar. İşte o yolculuğu anlatıyor. Ve bu bir gün bir asra bedel bir gün. Tüm bir asrı, adamın hayat hikayesini, işte geçmişteki o anılarını anlatıyor. Tabii kitapla gibi beraber paralel bir şekilde ben de geçmişe yolculuk yaptım. Kitapta geçmişe yolculuk var. Geçmişteki anılarını hatırlayıp onları anlatması var. Kitap güzel. İçinde birazcık da bilim kurgu var. Bu uzaya gitme çabaları falan. Bu kitaba ben inceleme çeker miyim bilmiyorum. Ee, güzel bir kitap ama dokuz puan verdim ve bir karar almıştım ben. on puandan aşağı puan verdiğim kitaplara inceleme çekmeyecektim. İzleyenler burada yorum yazarsa sevinirim. Ona video çek ya da çekme diye. Ona göre devam edebilirim. Bu kitap da öyle bir kitaptı. Ardından ben on yedi Mart'ta Sevda Sözleri'ni okumuşum Cemal Süreyya'nın. O da burada gösteririm. Sevda Sözleri Cemal Süreya, yani burada hiçbir videoya incelemesi yapmadım. İnceleme videosu çekmedim. Ama Cemal Süreya benim en sevdiğim şairdir. Yani kendisiyle tanışmam lise zamanlarımda oldu. O ilk, ilk aşkı tanıdığım zaman onunla beraber oldu. Bir kadını sevmeyi ben onunla öğrendim. Ya da sevgini anlatabilmeyi onunla öğrendim. Tabii Sevda Sözleri'ni de ben okumak istiyordum. Bekletiyordum ama hani çok güzel bir şair, evet. Ve bekletiyorum çünkü yeni bir şiir karşıma çıkmayacak. Ve tabii bunun da artık zamanı gelmişti. Benim de bir <laughs> şiir yazmam gerekiyordu birisine. <laughs> Onun için dedim ki biraz kopya çekeyim. Yani tam olarak kopya değil de onun o üslubunu birazcık öğreneyim. Yeni bir birazcık şey yapayım gibi. Nasıl bu kelimeyi bulamıyorum, buna hangi kelime? İşte anladınız siz. Şiir biraz okuyayım da bari dedim hani romantizm duygum biraz depreşsin. Biraz Kendime geleyim falan diyordum. Bunu o yüzden okudum. E tabii ki de ben buna kaç puan verdiğimi biliyorsunuz. on puan yani. Ben direkt ilk sayfasına başlar başlamaz on puan veririm. Ardından başka bir kitap okudum ben. on sekiz Mart'ta. Burada görüyorsunuz. Bunu burada bırakıyorum çünkü Hasan Ali Yücel'den burada dursun, güzel gözüküyor falan diye. Dostoyevski'nin Öteki adlı kitabını okudum ben daha sonra. Bu kitap nasıl diye sorarsanız ben bu kitaba sekiz puan verdim. Ve Dostoyevski en sevdiğim yazardır. Alttan geçsin. Dostoyevski en sevdiğim yazar olmasına rağmen sekiz puan verdi ve ben şöyle oldum. Dostoyevski neden yaptın bunu ya falan. Hani en sevdiğim yazarsın. Bütün kitaba on puan vermek isterim ama neden sekiz? Yani sekiz Dostoyevski için çok düşük bir puan ya. Gerçek anlamda çok düşük. Dedim ki niye böyle yaptın ya falan. Kitabı anlayamadım ben. Sonra incelemeleri okudum, makaleler okudum. Saatlerce okuma yaptım. Dedim ki ben salakmışım. Niye salakmışım? Kitabı anlayamamışım. Kitabın hikayesine buna gelirsek, spoiler değil bu arada. Bir insan var ve bu insan hayatını sürdürmeye çalışıyor. Nasıl sürdürmeye çalışıyor diyelim işte. İnsanlarla belli bir noktada mesela samimi olmaya çalışıyor. Samimiyet kurması gerekiyor ya da bir çıkar ilişkisi içine girmesi gerekiyor ve o bunu reddediyor. Ya diyor ki ben bir insan mesela işim düştüğü için gülümsemek istemiyorum diyor. Samimi olmadıktan sonra bir çıkar ilişkisi için bunları yapmak istemiyorum diyor. Ve öteki benlik, öteki kişi olarak kendisinden bir kişilik daha oluşturuyor. Ve o kişiliği bunlar yapan kişi oluyor. Yani diyor ki işte sen selamlaşmazsan senin yerine ben selamlaşırım. O geliyor selamlaşıyor gibi düşünün. Böyle bir öteki benlik oluşturuyor. Tabii ben bunu kitabı okurken anlamadım. Niye anlamadım? Ben kitabı Fight Club sandım. Dövüş kulübü gibi sandım. O romanı okuyanlar bilir. Hikaye mi roman mı onu da bilmiyorum da. Ben de okumadım gerçi. Filmini <laughs> izledim. Okuyacağım ama. Ama yok bende daha. Neyse. Onunla dedim ki benzer mi acaba? Hani aynı olay örgüsü var gibi falan gözüktü bana. Halbuki olay çok farklıymış. Bunun ötekisi, yani bu kitabın ötekisi, o ikinci kişiliği aslında farklı bir çağrışım yapması gerekiyormuş bende ve ben de yapmadı. Bu yüzden size tavsiyem, kitabı okumadan önce benim incelememi izleyin, öyle okuyun. Buna da video çekeceğim. Ama dediğim gibi sekiz puan verdim. Eğer bilip nasıl bir kitap olduğunu bilip okusaydım on puan verdim ama sekiz puan verdim. O kendime ait bir hata ve gerçekten güzel bir kitap. sekiz puan olmasına rağmen ben buna bir inceleme videosu çekerim. Ardından Zamanın Kısa Tarihi diye ben bir Stephen Hawking'in kitabını okudum. Stephen Hawking'in kitabını okudum ama üzüldüm. Niye? Ben de eski basım kitabı vardı. Bir yıl önce falan. Almıştım, bekletiyordum böyle okuyorum okuyorum. Bir de bilimsel bir kitap olduğu için okuyamadım. Yani beklettim. Ardından çekiliş falan yaptım ben YouTube'da, işte abone olsun biraz falan diye. Çekilişten sonra birisine hediye ettim. Sonra kitap buluşması, kitap ağacının buluşması vardı. Ona gidecektim işte. Gün olur Asra Bedel'le beraber seçmişlerdi bunu da. E, okuyayım artık dedim. Bir sipariş ettim. Yeni basım geldi. Eski basım bu. Yeni basım da bu. Bir iki farklı basım oldu. Ben de artık yeni basım var. Bu üzücü bir durum. Kitaba geçelim. Kitap benim on puan verdiğim bir kitap. Gerçekten efsanevi bir kitap ve dedim ki ben nasıl bir aptallık yaptım da bunu bugüne kadar beklettim dedim.
Gerçekten hata yapmışım. Kitap neyi anlatıyor onu söyleyeyim. Kitabı lisede fizik eğitimi almadıysanız okumayın. bir. Ee, bilime ilginiz yoksa okumayın. iki. Çok ağır kitaplar okuyamıyorsanız okumayın. üç. Bu üç tane kuralı kabul ediyorsanız öyle okuyabilirsiniz. Çünkü kitap çok ağır ve bilimsel bir kitap. Yani fizik kitabı resmen içinde kuramlar var ve siz o kuramları bilmedikten sonra okuyamıyorsunuz. Ha, nasıl okuyacaksınız? Mesela çoklu evrenler kuramı diye bir şey var kitabın içinde diyelim. Siz bu kuramı bilmedikten sonraki kuramı da onun içinde anlatmıyor zaten. O kuramı bilmedikten sonra siz o kitabı anlayamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Fizik eğitimi de görmediyseniz çoklu evrenler kuramı nedir? Google'dan bakacaksınız. Ondan sonra kitap okumaya devam edeceksiniz. Yani kitap yanınızda duracak. Durmadan bilgisayardan bakıp sonra tekrar kitabı duyuyorsunuz. Bir daha bilgisayara bakacaksınız. Böyle bir okuma yapacaksınız. O yüzden benim tavsiyem zor bir kitaptır ama çok efsanevi bir kitaptır. Boşuna on puan vermedim. Onu yani okur musunuz okumaz mısınız size kalmış. Ama bayağı bir ağır bir kitap söyleyeyim. Bana ağır gelmedi çünkü fizik biliyordum. Ama normal birisine gerçekten ağır gelebilir. Ardından başka bir kitap. Şurada, aa ben onu niye çıkarmadım? Gerçi bendeki Türkçeydi. Hamlet. Shakespeare en sevdiğim yazarlardan birisidir. Ya da yazar mı onu da bilmiyorum. Şu anda bak yazar olup olmadığını bilmiyorum. O tiyatro eserleri yazıyor ama. Neyse ben yazar diyeceğim Shakespeare'e. Çok cahilim bu arada da. Bunları niye bilmiyorum bilmiyorum. Ve güzel bir şey söyleyeyim. İki yüzlülük yapmıyorum. Videoyu burada durdururdum. Giderdim bakardım ona ne deniliyordu. Sonra tekrar dönerdim falan. Ama saçma buluyorum. İnsanlar belli bir özgüven kasmaya çalışmasını, ben her şeyi biliyorum yapmasını sevmiyorum. Samimice burada söylüyorum. İşte Shakespeare'e ben yazar diyeceğim. Zaten yazardır yani. Bilmiyorum. Hamlet'i, Shakespeare'i çok severim. İsmini kaçırdım şu anda. Shakespeare'i çok severim. Ve bildiğiniz gibi önceki videoda izleyen bilir. Ben elli yıllık Hamlet kitabı okumuştum. Sonra bana Nesrin Hanım Hamlet'in kitabını hediye etmişti. Hasan Ali Yücel'den burada var. Sonra ben dedim ki ya dedim ben Hamlet'i çok okuyorum. Yani seviyorum. Shakespeare'i de seviyorum. E madem böyle yapayım bir de şu İngilizce okuyayım ya falan dedim. İngilizceden okuyayım dedim. Ondan sonra İngilizce okuyayım dedikten sonra da gittim kütüphaneden İngilizcesini aldım. O yüzden elimde yok. Burada böyle pıt pıt yapıp da çıkaramam. Çünkü basım olmayan bir kitap falandı galiba. Onu okudum. Hamlet hakkında ne diyeceğim bilmiyorum. Videosunu izleyebilirsiniz direkt. İngilizcesiyle Türkçesi arasında nasıl bir fark var da direkt onu söyleyeyim. İngilizcesi zor. Yani basit bir şu andaki günlük İngilizce dili değil. Onu bir önceden görün. Çünkü kaç yıl önce yazıldı ve o orijinal İngilizcesini koruyor gibi. Ve içinde anlayamadığınız kısımlar olabilir. Ben şahsen bazı yerlerde baktım ne anlama geliyor gibi falan. Öyle. Ardından okuduğum kitap, biliyorsunuz bu bir hüzünlü bir anıdır benim için. Düşsel Konçerto Cilt iki. Papini'yi çok seviyorum. Bütün kitaplarını okudum. Zaten beş tane kitabı vardı. Ve bu son kitabıydı. Düşsel Konçerto birinci kitabı cilt biri var arkada. Yo var mı? Aa o yok. Onu memlekete götürmüş.
Cilt biri okudum, sonra cilt iki, ben niye vuruyorum ya? Of. Cilt ikiyi okuyacağım. Tım. Okuyacaktım. Sonra cilt ikiyi de işte okumaya başladım ve bu okuma benim için hüzünlüydü. Bunu okumam bayağı bir uzun sürdü zaten. Niye uzun sürdü? Çünkü ayrılmak istemiyordum Papini'den. Çünkü hani son kitabı olduğunu biliyorum. Belki yabancı Türkçe çevrimleyen kitapları var. Evet, onları okuyabilirim. Ama Türkçe çevrilen bu sonuncu kitabıydı ve İtalyanca da bilmiyorum. Okuyamam o yüzden. İngilizceyi zaten çevirmekte çeviri Türkçe çevirmesini beklerim yani. O yüzden hüzünlüydüm son kitabım olduğu için. Ve bu kitabını okudum. Ee, Papini'yi çok seviyorum. Bu kitabı da hikayeler var içerisinde. Yani bunun içinde yüz tane hikaye vardır. Öyle parça parça yüz çok abartı olur ya. elli tane vardır. Ya da elli ile yüz arası vardır ya. Tek tek sayıp alta koyabilirim. Direkt hatta sayıyorum. altmış tane falan var bunun içerisinde. altmış tane hikaye var. Ve gerçekten çok iyi. Bunu size tavsiye ederim. Papini'yi zaten direkt okumaya başlayın. Gogo okuyun. Ya da melankoliyi seviyorsanız Bitik Adam'ı okuyun. Çok efsanevidir. Ardından ben Aa beş saat yazıyor. otuz bir Mart. Doğru, bugün okudum ben bunu. Sahnelik Toplumu okudum ben. Sahnelik Toplum'a şöyle diyeyim. Bu kitabı anlatsam bu video elli dakika olur. bir saat olur. İnceleme yazdım bugün mesela, bunu alta linkini koyarım. İnceleme üç sayfa falan tuttu. Ve bölümümüzle alakalı bir kitap. Bunu o yüzden anlatmayacağım nasıl bir kitap olduğunu. Yani inceleme alttan okuyabilirsiniz merak ederseniz ki videoda çekeceğim buna. Hani sosyolojiyle ilgili zaten birisi, bir arkadaş diyordu yorumda. Kendi bölümünüzle alakalı kitaplarda inceleme çeker misiniz diye. Bakayım çekeceğim, bakalım <laughs> izleyebilecek misiniz sıkılmadan. Görürsünüz. Kitabın kötü bir tarafını söyleyeyim. Kitabı okuyorum okuyorum. iki yüz yetmişinci sayfadayım. Ondan sonra aa dedim, ben burada okudum ya. Bir sayfa daha geçtim. E bunu da biliyorum dedim. Geçiyorum geçiyorum. Ya ben bunları okudum diyorum. Meğer olay neymiş? iki yüz yetmiş birden iki yüz kırka düşüyor. iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk geri devam ediyor, sonra iki yüz doksana geçiyor. Kitap basım hatasıymış. Gidip değiştirebilir miyim bilmiyorum. Şeyde, kampüsün içerisinde bir tane mark şeyden almıştım. Kitapçıdan almıştım. Gidip soracağım. Ve son kitabı. En kötü kitabı. Tüketim Toplumu. Baudrillard'ın kitabı. Ayrıntıdan aldım. Bir heves aldım. Ama şöyle söyleyeyim. Benim bölümüm sosyal, sosyoloji. İsmini söyleyemem. Ama dört ortalama yaparım her türlü. <laughs> Onu söyleyeyim. Bu kitabı aldım. Kitabımız iki yüz altmış sayfa. Ama gelin görün ki çok ama çok ağır bir kitap. Yani bölümüm olmasına rağmen kitabı anlayamadım. Tüketim Toplumu. Sadece anlayabildiğim kısmı başlığıdır yani. Öyle bir kitap tavsiye etmem. Yani Çok ağır bir kitap. Benim okuduğum kitaplar bunlardı. Sayarsak kaç tane sayayım hemen. dokuz tane kitap okumuşum ben. Mart ayı için dokuz kitap iyi. Yani bana göre iyi bir kitap. Evet, az bir kitap bana göre ama iyi. Çünkü eskisi gibi artık okumayacağım çok fazla. Mart ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Ee, Mart'tan sonra ne geliyor? Nisan. Nisan ayında okuyacağım kitaplar daha böyle, mesela makale yazmak için bir tane kitap okuyacağım ben. Bölümümüz için makale yazacağım. Körleşme, Alice Canetti'nin. Onu okuyacağım. Atatürk kitabı var, imzalı. Tüfek Mikrop Çelik var. Van Gogh'u okuyorum. Çok güzel. Görüyorsunuz orada. Van Gogh'u çok severim. Ee, onlar için de Şubat ayında okuduklarım, şey Şubat ayı ne ya? Nisan ayında okuduklarım videosu çekerim nasip olursa. Mart ayında okuduğum kitaplar videosu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.